Evet, bu da vazgeçemediğim, kümesimde tek kalan. Gece eşi var ama güzel olarak tek beslediğim Rostov dişi. Şöyle yakından görelim. Rostov, e, çok kişi Rostov paylaşıyor. Bundan iki yıl önce e, arkaya yatan kafasını kaybeden Rostov'ları paylaşmaya başlamıştı. Herkes onları övüyordu. Onların tavus kanı olduğunu söylediğimde bu işe gönül veren bazı yaşlı abilerim bana karşı çıkmıştı. Gelinen son noktada e, geriye çok fazla yaslanan Rostov'un yarışmada yarışmadığını gördük. Kuşun göğsü olacak. Göğsü olacak ve böyle şekil olacak kuş. Yoksa arkaya kadar yatmış hiçbir önemi yok. Top gibi kuş. Vazgeçemediğim dişlerimden bir tanesi bu. Hepsini verdim ama bunu bıraktım. Tüm Rostovculara selam olsun bu da.